Efendim burada sanki diğer peygamberlerin, yani dünkü derste işte e, Nemrut'tan alakalı ayet-i kerime, işte Firavun'dan alakalı ayet-i kerime, bugün de Süleyman Aleyhisselam'dan alakalı ayet-i kerime olunca akla geliyor, acaba Risale-i Nur'a peygamberlerin mucizesi keramet olarak verilmiş diyebilir miyiz efendim?
Çok rahatlıkla. Vahiy değil, vahyin vazifesini yapıyor diyor Risale-i Nur. Risale-i Nur vahiy değil, vahyin vazifesini yapıyor. Nasıl ki Kur'an-ı Azimüşşan bütün peygamberlerin hulasayı itikatlarını topladı. Bütün diğer kitaplardaki esas olan şeyleri kendinde topladı. Değil mi Kur'an-ı Kerim? Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da diğer bütün peygamberlerin daha ekmeli, daha kamili, son peygamber o, son meyve. Aynen onun gibi çok rahatlıkla diyebiliriz ki Risale-i Nur son toplayıcı oldu. Son toplayıcı oldu. Diğer Evliyaullah'ın bazıları, İmam Rabbani Hazretleri o meseleye dikkat çekiyor. Bazıları diyor İsa Aleyhisselam meşrebindedir. Bazıları Musa Aleyhisselam meşrebindedir. Bazıları İbrahim Aleyhisselam meşrebindedir. Lut Aleyhisselam ilahir. Her bir peygamberin meşrebinde olan Evliyaullah vardır. Onun mazhariyetine göre bu da o esmaya mazhar oluyor. Risale-i Nur Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mazhariyetini üzerinde taşıyor. Yani diğer bütün peygamberlerin e, hulasayı mucizelerini keramet olarak kendisine taşıyor. Bu hiç hüsnü zanna dayalı bir söz değildir yani. Meydandadır. doksan yüz senedir de meydanda duruyor. Bir benzerini, bir şeklini, bir, bir mislini getiren varsa buyursun. İddia değil yani. Bu ispat edilmiş ortada bir eserdir. Onun için Ayet-ül Kübra'da Risale-i Nur vahiy değil, vahyin vazifesini yapıyor. O ibareyi bulabildiniz mi Mustafa Bey?
Baktım da bulamadım efendim.
Risale-i Nur vahiy değil, vahyin vazifesini yapıyor. Dediğiniz gibi yani. Diğer peygamberlerin mucizelerini keramet olarak Ümmet-i Muhammed'in evliyasında görüyoruz. Diğer bütün peygamberlerin Mucizelerini Ümmet-i Muhammed'in evliyasında görüyoruz. Ve her bir evliyanın bir peygamberin neşesinde, meşrebinde, mucizesinde olduğunu da yine İmam Rabbani Mektubat-ı Şerif'inde yazıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ise hepsini cami, hepsinin hulasayı mucizelerini ve ana fikirlerini, esaslarını Kur'an toplamıştır. Fert olarak da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz toplamıştır. İşte Risale-i Nur, diğer peygamberlerin ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini keramet olarak kendisinde bulunduruyor, toplamıştır. Risale-i Nur daha özelliklerini ortaya koymadı yani. Risale-i Nur henüz mürşidiyet mertebesinde, beşeri irşat noktasındaki vasfını ortaya koymadı. Biz şimdi sadece anladığımızda iktifa ediyoruz. Halbuki ben inanıyorum ki bu Risale-i Nur'un her bir eseri, yani onuncu söz, on birinci, on ikinci, her ilahir her biri kendi sahasında bir mürşittir. O meşrepteki insanları toplayıcı ve irşad edecektir. Ama buna sahibi selahiyet biri lazım. Yani müşahede makamında, şuhut mertebesinde, Üstad Hazretleri gibi şuhut mertebesinde onun mazhariyet esmasına göre sen onuncu söze devam edeceksin. Diğerlerinde oku, ana dersin onuncu söz diyecek. Sen yirmi dokuzuncu söze devam edeceksin. Sen işte on birinci söze devam edeceksin gibi her bir eser kendi sahasında mürşittir. Söylediği sözde son sözdür. Camidir yani Risale-i Nur natvidir ve camidir. Daha henüz açılmadı. İrşat noktasında açılmadı da.
Mustafa Hoca yollamış efendim.
Efendim?
Mustafa Hoca yollamış, okuyayım mı?
Hmm.
Öyle de Padişah Ezeli'nin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Haliki ünvanıyla vahiy ile ve vahyin hizmeti gören, vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla mukabelesi olduğu gibi her bir ferdin, her bir zihayatın Rabbi ve Haliki olmak haysiyetiyle hususi bir surette fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarzı mukalemesi var.
Evet. Baştan tek.
Vahyin hizmetini gören.
Evet. Biraz baştan tekrar oku son iki üç cümleyi. Üstteki iki üç cümleyi.
Kain, kainat Haliki ünvanıyla Rabbi e,
Yani Risale-i Nur ve emsali olan eserler e, o zatın Rabbi itibariyle değil, kainatın Rabbi itibariyle kelam, ilhamat. İlham bir kelam-ı Rabbani'dir. Bir mertebede bir kelam-ı Rabbani'dir. Yani ilhamat Cenab-ı Hakk'a ait bir kelamdır. Onun beşerin şeyle alakası yok. İlhamat çalışmayla, istemekle gelen bir şey değil. İlhamat kelimat-ı Rabbani'dir. O başka yerde de var aynen. Bu tabir aynen var. İlhamat kelamat, kelamat-ı Rabbani'dir. Kediden tut, inekten tut, kuştan tut, şeyden tut. Ta insanların büyüklerine, ta şeyin melaikenin büyüklerine, ta Cibril Aleyhisselam'a, ta İsrafil Aleyhisselam'a kadar ilhamattır. Kelam-ı Rabbani'dir yani. İşte Risale-i Nur da o cümleyi oku baştaki.
alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Haliki ünvanıyla vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla.
Hı. Vahyin hizmetini gören şumullü ilhamattır. Hakim ve Rahim isminin tecellisinden, Nur isminin üç ismin tecellisinde yazılmış. Hakim bütün esere toptan bakar demektir. Bir eserin birinin birini, bir yerinin öbür yerine muhalefet olmaz yani. Hakim ismi. Cenab-ı Hak hakimiyet, hakim ismiyle tecelli ettiği için böceğin ineğe, ineğin file, filin balığa mu- muarazası yoktur. Yaratılış itibariyle hepsi aynı kalemden çıkmıştır. Risale-i Nur da öyledir. Ve kelam, insan kelamı karışmamıştır. İnsan fikri karışmamış buna. Durum budur. Evet.
Öyle de velillahil meselul a'la, temsilde hata olmasın.
O dediğim yer bura mı? Vahiy değil, vahyin vazifesini yap.
Evet efendim, vahyin hizmetini gören şumullü ilhamları.
Heh, tamam. Vahyin hizmetini gören şumullü ilham. Bunlar vazifeli eserler olan şeyler. Mesela İmam Rabbani'nin Mektubat-ı Şerif. Şumullü ilhamdır o. Mevlana'nın Mesnevisi. Şumullü ilhamattır. Risale-i Nur. İşte Risale-i Nur en son müfside karşı en son ihya edici olduğundan en camisi olmuştur.
Yani Mevlana Hazretleri Hülago'nun e, tahribatına karşı alemi İslam'ı neşeyle ayağa kaldırma meşrebinde Mesnevi yazmış. İmam Rabbani şeyin e, Şia'nın istilasına karşı, Şia'nın o zaman da dünyada büyük bir istila hareketi olmuş. Ona karşı İmam Rabbani Hazretleri ehl-i sünnet akidesini ve sünnet peygamberi esas tutmuş, çalışmış. Şimdi Risale-i Nur ise bin seneden beri teraküm eden, nerede ne kadar dalalet, helaket, felaket, fikir, mantık ne varsa, ne kadar şer varsa, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın zamanındaki Nemrud'un, öbürünün, öbürünün, her müfsidin fikirlerini toplayıp ortaya çıkardıkları zaman, yani bir bakıyorsun ta bilmem nerede, <laughs> yani e, Amazon ormanlarının bilmem hangi kovuğunda üç tane adam var, bir kabile diyor ona, gidip onun pisliklerini getirip milletin önüne seriyorlar. Öyle değil. Ha. Ta tarihin bilmem neresinde ne yapılmış, aynısını getirip bir bakıyorsun aynısını oynuyorlar. Yani te, hepsini beraber getirip koydular cemiyette beşerin önüne. İşte buna karşı, onun için Risale-i Nur'a sormuşlar, Üstad'a sormuşlar. Bu kadar tahşidat nedendir? Yani bu kadar e, arka arkaya deliller, hüccetler, bürhanlar saymaya ne gerek var yani? Bir tanesi bile bol bol yetiyor. Ne diyor? Bin seneden beri teraküm eden mefsedete karşı dağlar büyüklüğünde taşları bulunan muhit bir kalayı tamir ediyor Risale-i Nur. Dağlar büyüklüğünde taşları bulunan muhit bir kalayı tamir ediyor. Onun için son söz Risale-i Nur'da çok kamil söylenmiş, çok yüksek söylenmiş. Vahyin vazifesini gören ilhamat mertebesidir. Hı.